Yeni başlayan veya en azından başlamak isteyen herkesin mutlaka duyduğu cümleler. Kumar oynama. Büyük balık küçük balığı yer. Cebindeki parayı son kuruşuna kadar alırlar. Çevrenizdeki bilgisi olmayan ama fikir vermekten de çekinmeyen, daha önce hiç araştırmadan borsaya girip sonra acı bir tecrübe edinip size akıl veren insanların genellikle bu tarz sözlerini duymuş ve internette araştırma yaparken bu videoyu görmüş olduğunuzu tahmin ediyorum.
Bugün sizlere 3. yılımı tamamladığım borsa serüvenime dayanarak borsanın kumar olup olmadığını ve eğer borsaya girmek isterseniz sizi ne gibi şeylerin beklediğinden bahsedeceğim. Öncelikle eğer borsanın ne olduğuna dahi en ufak bir fikriniz bile yoksa yukarıdaki kartta çıkan videoya tıklayarak önce borsanın ne olduğunu ve ne amaçla kullanıldığını öğrenip sonrasında bu videoya geri dönebilirsiniz. Borsanın kumar olup olmadığına dönecek olursak sizlere soracağım basit bir soru üzerinden bu sorunun cevabını kendiniz verebilirsiniz.
Mesleğiniz doktorluk dahi olsa bugün canınız istediğinde herhangi bir hastaneye gidip o anda yapılan bir ameliyata girip merhaba ben geldim, bu ameliyatı da ben yapacağım diyebilir misiniz? Peki aynı şekilde sizin borsaya girdiğinizde hadi şimdi para kazanacağım diye düşünmenize sebep olan şey ne? Bir doktorun kendi branşında ameliyat yapabilmesi için senelerce teorik ders alıp bir sürede stajlarla pratik yaparak ciddi bir emek harcaması gerekiyor. Aynı zamanda bunu yasal olarak yapabilmesi için de bir diplomaya ihtiyacı olduğunu unutmayalım. Günümüzde borsada işlem yapabilmek içinse herhangi bir kurumda yatırım hesabı açıp o hesaba para yolladıktan sonra borsanın ne olduğuna dair en ufak bir fikriniz dahi olmadan hisse alabilmeniz mümkün. Yani önünüzde en ufak bir engel yok. Ha, bu arada tabii ki bir hayatı kurtarmakla borsada işlem yapmayı aynı kefeye koymuyorum ve amacınız eğer para kazanmaksa bu işi bir profesyonelin yapacağı şekilde ciddiye almanız gerektiğinin farkına varın diyorum. Yani bu sorunun cevabı eğer borsaya sadece bir eğlence aracı veya ara sıra cebinizdeki parayı sadece adını duyduğunuz 3-5 şirkete öylesine koyacak bir araç olarak görüyorsanız, evet, borsa sizin için sadece bir kumar oluyor. Ben borsayı merak ediyorum. Şirketler hakkında öğreneceğim bilgilerin, okuyacağım finansal raporların önemli olabileceğinin farkındayım. Uzun ve zorlu bir süreç olabilir.
Ancak finansal özgürlüğüme ulaşmak veya gelecekte en azından istediğim bazı şeyleri alabilecek bir paraya sahip olmak istiyorum. Bunun için de gereken eğitimleri alıp araştırmalarımı yapacağım diyenleriniz içinse borsa kumar değil, bir yatırım ve gelir elde etme aracı olabilir. Her şeyin başı eğitimle başlar lafı burada da doğruluğunu koruyor. Yolun başındaki arkadaşlara verebileceğim en iyi tavsiye ise borsa hakkında birkaç dünya klasiği haline gelmiş kitap okuyarak en azından hangi verilere bakıp şirket finansallarının nasıl yorumlanabileceğini kabataslak öğrenmeleridir. Sonrasında sektördeki başarılı insanları araştırıp onların yatırım tarzlarını ve tekniklerini öğrenip zamanla kendilerini geliştirip kendi istedikleri tarzda yatırım yapmaya başlayabilirler.
Aşağıda açıklamalar kısmına borsaya yeni başlarken okumanızı önereceğim birkaç kitabın ismini de bıraktım. Onlara da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.